Lan merhaba lan, boşver. Boşver oğlum. Bu sefer sessiz çekmek istiyorum gerçekten.
Oğlum Zaytsev alsana.
Kulağım şişti.
Zaytsev alsana.
Hı. Daha değil. Merhaba lo gundiler. Ne yapıyorsunuz lo? Allah senin.
Manyak.
Evet yani gerçekten manyağım ben. Yani benim bu süper zekamla her şey çözülecek, sorun yok. Yani benim süper zekam sayesinde Zaysi ne yapıyorsun <laughs> oğlum?
Oğlum her dürbüncülükte hani bir şarkı vardı. <laughs> Bir komik olsun.
Boş ver. Bu sefer sessiz çekmek istiyorum. Taklacı gelip öldürüyor, indiriyor. Oha, hepsi de aynı görev ha.
Al bayağı taklacı.
Amına koyayım, bu da, ikisi de deli. Lan deli olsaydınız anasını satayım.
Burası
Kaç kaç oğlum, bu sefer A A'ya ihtiyaç var.
güzel
Lan usas işte. Artık oyunda en çok kalan A A A ise kafamız karışıyor işte. Çünkü Usas yeni geldi galiba.
Lan yanında bir sürü adam var lan. Bana da olsun eninde sonunda olur mu?
Sizin şerefinize artık. Of, vurdu mu? Lan ölmemiş lan. Ölü taklidi yapmış bana.
Ne lan o?
Mala, mallığı sayesinde bir kez öldürdü. Ama benim süper zekamla Zaytsev bile öl vurabilirsin.
Lan sen doktorun taklidini yapıyorsun.
<laughs>
Bak ya.
Benim süper zekam sayesinde hasta iyileşecek değil, ölecektir. Çünkü ben Zaytsev kullanacağım.
Çünkü ben isterim.
Oruç yüzünden susadım arkadaş. Oruçluyum. Oruç yüzünden durmadan video çekiyorum.
Bizde de şans yok ki.
Kapatıp açıyorum, kapatıp açıyorum videolar. Lan ama olayım size.
Leyla Hollanda'da da birlik savaş, birlik savaşları tam bizim meydan okurken açıyor.
Orospu çocukları. <laughs>
Sür. Tamam ne
Bekle lan, silahımızı dizmedik, karakterimizi dizmedik. Lan.
Zaten bu dizilmiş.
Öf.
Kendi silah diz yeter.
Evet. Bununla oynayacağız değil mi? Bu çok güzel vallahi. Bir ke- Ha.
Onun yeşil oda kapanmış lan.
Çünkü o, oda yöneticisi attı. Bak yine kapatıp açacağım videoyu. Hoşluyum. Deli etmeyin.